GameTV'den herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bu videoda sizlere GTA 5'te nasıl Türkçe yama yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak açıklama kısmında vereceğim linke gelerek gtatr.com sitesine giriyorsunuz. Daha sonra buradan biraz aşağı inip burada Open 4 ve GTA 5 Türkçe yamasını görüyorsunuz. Buradan tıklayarak bu dosyalara indirin. Buradan masaüstünü seçin, kaydet deyin, indirsin. Daha sonra yama dosyasını indirin. Burayı alta alabiliriz şimdilik. Daha sonra masa üstüne Ovi Setup dosyası gelmiş. Bunu açıp kurun arkadaşlar. İngilizce olarak kurun. Continue deyin. Daha sonra buradaki kutucuğu işaretleyip Continue deyin. Buradaki hiçbir şeye dokunmadan Continue deyin. 20 MB'lık bir şey indirecek. Evet deyin. Kurulum tamamlandı. Close deyin. Buradan Open 4'ü açın arkadaşlar. Açılan sekmede biz GTA 5'i kuracağımız için GTA 5'te buradaki kutucuklardan Windows seçeceğiz. Çünkü bilgisayara kuruyoruz. Buradan da GTA 5'i nereye kurdu diyorsanız orayı seçeceksiniz. Buradan Browse deyin. Burada ben D'ye kurdum. Buradan Steam Library, Steam Apps, Common, GTA 5'e tıklayıp klasörü seç diyeceğim. Ama eğer siz Steam'den oynamıyorsanız oyunu, normal internetten indirdiyseniz, mesela C'ye kurduysanız buradan C'ye basıp program dosyaları x86'dan burada bir yerde GTA 5 dosyası olacak. Mesela klavyeden G tuşuna bastığınızda, mesela ben de Google'ı seçti. Burada bir yerde GTA 5 dosyası olur. Eğer bulamıyorsanız da burada GTA 5'e sağ tıkladığınızda dosya konumunu aç diye bir şey çıkar. Steam'de olduğu için ben de buradan kütüphaneye giriyorum. Daha sonra sağ tıklayıp yönet deyip yerel dosyalara göz at diyorum. Ve dosya konumunu atıyor. Aynı zamanda burada Steam'den oynayanlar izlerse onlar da bu şekilde yapabilir. Steam'den indirmediğinizi varsayıyorum. Burada GTA 5'e sağ tıklayıp dosya konumunu aç dediğinizde size buraya atacak. Buradan da bir önceki sekme benim Common Steam'den geldiğim için. Sizin nerede geldiyseniz orası yazacak. Mesela program dosyaları x86 yazar burada. Oraya geldiğinizde bu GTA 5'e bir kere tıklayın. Aynı burada benim tıkladığım gibi. Ben buradan indirmiştim. D'ye kurmuştum. Steam Library diyorum. Steam Apps, Common. GTA 5'e tıkladığımda klasörü seç diyorum. Ve bu şekilde yeşil bir yazı geliyor. Umarım anlatabilmişimdir.
Anlıyor musunuz?
Ne bileyim abi.
Daha sonra Continue diyorsunuz. Bir daha Continue deyin. Burada açılan yerden bunu kapatın. Buradan Tools'a geliyorsunuz. Tools'a geldikten sonra ASI Manager yazıyor. Buna basın. Daha sonra burada ASI Loader ve Open4 ASI'yi indiriyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için muhtemelen
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
kaldırdım şu anda. Deaktif ettim. Install diyeceksiniz. Bir daha install diyeceksiniz. Karşınıza böyle bir pencere gelecek. Yes deyin. Buradaki bir şeyi ellemeden. Şu anda yüklü. Ben daha önceden yüklediğim için kaldırma seçeneği çıktı. Sizde çıkmayacak. Daha sonra bu oldu. Close diyoruz. Tekrar yine Tools'a geliyoruz. Burada Package Installer'a tıklıyoruz. Oradan indirdiğimiz yama dosyasını seçeceğiz. Nerede bu? İndirilenler klasörü. Burada.
Buradan indirilenlere geldiğinizde Türkçe yamayı dosyasını görüyorsunuz. Buna tıklayın. Daha sonra burası karşınıza çıkacak. Buradan da install dedikten sonra mods folder yazıyor ve game folder yazıyor. Arkadaşlar, burada mods folder'ı seçtiğinizde direkt mod klasörüne kuracak yamayı. Eğer oyun şeyini seçerseniz de direkt oyuna kuracak. Buradan mods folder'ı seçin. Direkt şey kursun, klasöre kursun. Mods folder'ı seçtik. Buradan install'a bastık. Yükleniyor şu anda. Evet arkadaşlar, sonunda yüklendi.
<laughs> Yeah, boy.
Buradan close edelim. Buralarla bir işimiz kalmadı artık. Dostlar, videoyu 2 dakikalığına durdurdum. Size söylemeyi unuttuğum bir şey var.
Yazık kafana.
Bu söyleyeceğim online oyuncular için geçerli. Eğer online oynamıyorsanız videoyu ileri sarın zaman kaybetmemek adına. Şimdi siz o oyuna Türkçe yamayı yaptınız, girdiniz. Bu Türkçe yama sadece hikaye modunda geçerli arkadaşlar. Online'a girerken Türkçe yamayla girerseniz oyun uyarı verir, açılmaz. Bunu düzeltmeyi göstereceğim size. Şimdi dosya konumuna girdiniz. Burada Türkçe yama ile alakalı dosyalar var. AC Loader mesela. Birincisi bu. İkincisi dinput8.dll. Diğer ikisi de Open4 ASI ve Open4. Şimdi bu dosyaların ismini değiştireceğiz. Bu sayede Türkçe yama iptal olacak. İngilizce olarak girdiğinizde online'a girebileceksiniz. İlk olarak AC Loader'ı sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip başına iki tane S koyun. Örnek veriyorum, ben böyle yapacağım. Daha sonra dinput8.dll yeniden adlandır deyin. Başına iki tane SS koyun. Open4.as'yi yeniden adlandır deyin. Başına iki tane S koyun. Ve son olarak Open4 yeniden adlandır deyin. Başına iki tane S koyun. Eğer online oynamayacaksanız, hani online'dan çıktınız, hikaye modunda giriş yaptınız. Tekrardan bunların Türkçe yamayı aktif etmek için ismindeki baştaki SS'leri siliyorsunuz. Şu şekilde siliyorsunuz. Ayarlar bu şekildeydi. Dediğim gibi Türkçe yamayı iptal etmek için dosyanın ismini değiştiriyorsunuz bu 4 dosyanın. Tekrar aktif etmek için de eski ismine geri getiriyorsunuz. Hiç uzatmadan kaldığımız yerden devam edelim. Daha sonra buradan oyuna tıkladığınızda oyuna artık sorunsuz bir şekilde gireceksiniz. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. An itibariyle görmüş olduğunuz üzere oyunumuz Türkçe oldu. Hemen hikaye moduna tıklayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere oyun bütün haliyle Türkçe oldu.
Hello, bitches.
Harita, özet, istatistikler hep Türkçe yazıyor. Mesela burada ayarlara bastığımız zaman buralar bile Türkçe. Buradan mesela çıkış yapmak istiyorsunuz. ESC'ye basıp ama çıkamıyorsunuz.
Çok komik.
<laughs> Bir dakika. Çıkış nerede? Kayboldum. Help me.
Senin kafanı sikeyim.
Alt F4 diyelim mesela.
Nice.
Görmüş olduğunuz üzere artık Türkçe. Giriş, çıkış vesaire hepsi Türkçe oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.